Nerede diye sordular.
Onlar nerede diye sormadık. Biz onun için geldik. Ondan sonra işte
Bize dedik hani HDP standında barınıyor. Ne çekebiliyorsun?
Ondan sonra işte çocuklar
Niye bağırıyorsun?
Toplamayın çocuklar. Toplamayın, öyle çekin.
Aldık mı? Görüntü aldık mı? Ben aldım bir tane. Aldık abi.
Gençlik kolları. Tek yerde lan.
Ben aldım kısa video abi.
Bak Gençlik Kolu Başkanı var, Kadın Kolları Başkanımız yanımızda.
Başkanım, gel. Efendim şu anda Hendek'teyiz. Bugün sabah, akşam, öğlenden sonraya kadar Düzce'de çalışmamız vardı. Biraz önce Hendek İlçe Başkanlığımızı ziyaret edip bir ziyaretleri Hendek'te de bir çalışma yapalım dedik. Ve daha yeni içeri girmiştik, haber geldi. Arkadaşların çadıra, hayır çadırına saldırıda bulunmuşlar. Tabii gelenler farklı parti adını söyleyerek geliyorlar. Biz şu anda yaşadığımız sıkıntı şu. Türkiye'de silahların eşitliğinde bir seçim süreci yaşanmıyor. Ben buraya arabama, paramla, benzinle geliyorum. Benim arabamın, ben parasını benzinle ödüyorum. 12 tane uçak, 9 helikopter, yüzlerce, binlerce araçla evet mitingler yapılıyor. Devlet de yarışıyor. Artı gördüğünüz gibi yine silahlar eşit değil. Burada masumane bir şekilde demokrasiyi savunuyoruz. Ben hayır diyorum. Evet diyene de saygı duyuyorum ama benim hayırıma da saygı duyuyorsun. Burada genç arkadaşlarımızın bu anlamda tasalluta bulunmaları, taciz edilmelerini hangi demokrasi çerçevesi içerisinde sığdırabiliriz? Bunu bir siyasi organizasyonun ötesinde insan olarak da yurttaş olarak da burada bulunan arkadaşlarımızın adına kınıyorum. Çünkü biz her gittiğimiz yerde partimize oy istemiyoruz. Ülkemizin geleceğine oy istiyoruz. Hayırı anlatıyoruz. 18 maddenin neden hayır dediğimizi anlatıyoruz. Biz kimseye küfür etmiyoruz, kabalık yapmıyoruz, hakaret etmiyoruz. Beyefendilerden bahsederken önlerine sayını ekliyoruz. Ve o beyefendilerin ricam sayını hak etsinler lütfen. Bu demokrasiye ayıptır. Arkadaşlar geçmiş olsun. Bugünleri biz çok yaşadık. Bunlar da geçecektir. İnşallah ayın 16'sında bu milletin sağduyusuna güveniyorum. Bu milletin sağduyusuyla olacaktır. Bu millet şunu soracak. Eğer yargı bağımsız olmasa İsraillere Suriye sınırını 49 yıllığına kiraya verdiniz. Bağımsız yargıya gittik ve bağımsız yargı bir ülke sınırını kiraya vermezdi. Eğer yargı bağımsız olmasa, bu 18 madde geçse yarın